Merhaba arkadaşlar. Konumuz dolaylı fonksiyonun kullanım yöntemi. Dolaylı fonksiyonu belirtilen hücrenin içeriğini başvuru adresi olarak alıp bu adresin bulunduğu hücrenin içeriğini yazar. Formülün kendisini değiştirmeden formül içindeki hücre başvurusunu değiştirmek istenirse dolaylı fonksiyon kullanılabilir. Dolaylı fonksiyonun sözlüğüne baktığımız zaman gördüğünüz gibi bir tanesi opsiyon olmak üzere iki tane bağımsız değişkeni vardır. Ne anlamlara geliyor onlara bakalım. Başvuru metni başvuru olarak tanımlanmış bir ad veya metni ifade eder. A bir opsiyoneldir. Başvuru metni hücresindeki hangi tip stilin kullanılacağını belirtir. A bir, C üç, D dört artık gibi veya satır ve sütunların numara rakamlarla belirtilmesi gibi. Boş bırakılırsa Excel A bir yani A bir, C üç artık neyse stilini kullanır. Ekrana baktığınız zaman burada bir grafik, burada bir tablo, burada coin adı, burada da birkaç tane kripto para borsasına ait coin'i görmektesiniz. Buradan hangisini seçersem grafik ve tablo ona göre güncellenmektedir. Bunu nasıl yaptığımızı anlatalım. Dolaylı fonksiyonun daha iyi anlaşılması için B birin içeriğini dolaylı fonksiyonu kullanarak buraya yazdıralım. Hemen şuraya geldik ve dolaylı yazdık. Başvuru metni diyor. Ben bunu seçiyorum. Bakın B biri seçmiyorum. B ikiyi seçiyorum. Ama B ikide ne yazıyor? B bir. O zaman B birdeki adresten bilgi veriyi alacaktır. Enter'e basıyorum. Bakın atom. Bir de opsiyonel bağımsız değişkeni kullanarak yapalım. Dolaylı diyelim. Şöyle dedik. Şimdi buraya baktığım zaman atom kaçıncı satırda? bir. Kaçıncı sütunda? iki. O zaman ben buraya şöyle tırnak içerisinde R bir ve C iki yazıyorum ve tırnağı kapatıp noktalı virgülümü koyup bu sefer sıfır yazıyorum. Yani diyorum ki stil bu şekilde olacaktır. Rakamlarla satır ve sütunu göster diyorum. Enter'e basıyorum. Bakın yine atom olarak yazdı. Şimdi de ekranda gördüğünüz grafiğin ve tablonun güncellemesini nasıl sağladık onu yapalım. Hatırlayacaksınız burada coin adını değiştirdiğim zaman bakın otomatik olarak güncellenmektedir. Şimdi buraya baktığınız zaman bakın burada sayfalar var. Her coin'in bir sayfası vardır. Peki onlara gelelim. Bakın buraya A ve B sütunu kullanmış. Buraya baktığımız zaman burada da A ve B, burada da A ve B. Peki buna bakalım. İkinci satırda ne var? yirmi dört sıfır bir. Yani yirmi dört sıfır ikinci satırdan yirmi dört sıfır birden başlamış ve on altıncı satıra kadar gelmiş yedi sıfır iki. Peki analize gelelim. Bakın bu da ikinci satırdan yirmi dört sıfır bir ve on altı yedi sıfır iki. Sütunlara bakalım. Bakın burada kaçıncı sütunda? beş. Yani E sütunda bir, iki, üç, dört, beş. Buraya gelelim. Burada ikinci sütunda. Peki şimdi buraya gelelim ve bunları silip başlayalım. Sildik.
Şimdi eşittir diyelim ve dolaylı diyelim. Öncelikle ben sayfa adını yazdırmam lazım. Ve sayfa adının sonuna ünlem işareti koymam lazım. Çünkü veri alabilmem için sayfa adı sonra ünlem işareti konulması gerekiyor. Sayfa adını nereden alacak? Buradan alacak. Ve bunu ben, ben sabitliyorum. Neden? Çünkü sürekli aynı yerden veri alacak. Sonra birleştirme işaretini koyayım. Sonra tırnak içerisinde ünlem işareti. Şu anda ben aslında sayfa adını yazdırmış oldum. Bir birleştirme işareti daha koyalım. Ve bu sefer adres. Daha önce bu adres fonksiyonunu görmüştük. Adres. Peki adres diyor kaçıncı satır? Bulunduğu satırı alsın. Hemen ben buraya satır diyorum ve parantez açıp kapatıyorum. Noktalı virgül diyorum. Sütun yine bulunduğu sütunu alsın. Sütun diyorum. Ve yine parantez açıp kapatıyorum. Ama burada beşinci sütun alacağı yer bundan üç eksik. Yani ikinci sütundan alacak. Dolayısıyla ben buraya eksi üç yazıyorum. Yazdım. Parantezi kapatıp enter'e bastım. Bakın veriyi getirdi. Aşağı gönderelim. Bakın tüm veriler geldi. Peki gerçekten doğru mu geliyor? B T C'yi bir kontrol edelim. Bakın beş yüz on dört, beş yüz yetmiş sekiz, beş yüz elli beş. Bakalım. beş yüz on dört, beş yüz yetmiş sekiz, beş yüz elli beş. Peki. Bir tane daha kontrol edelim. Mesela adayı kontrol edelim. otuz beş, otuz yedi, otuz beş. Tabii dokuz yüz yetmiş üç şeklinde. Bakın otuz beş, otuz yedi, otuz beş gibi. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Eğitimlerin devamı için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Başka bir derste görüşmek dileğiyle hayırlı günler dilerim.